Yoktun. Hüzzam şarkıları eşliğinde kar yağıyordu sensiz yüreğime. Bir yanım sevdaya üşüyordu, bir yanım kar yangını yar. Yokluğunun ateşi yüreğime dökülürken, hasretine ağıt yakarken dilim, içimde kanarken yaram, kalbim sökülürken, sensizim işte. Şehre kar yağıyor. Anlasana sensiz bu soğukta içim yanıyor. Yalnızım, sensiz kaldırımları boş bu şehrin. Anlamı yok artık ne cümlenin ne hecenin. En kuytu, en mahrem yerinde sevdana yurt olan yüreğimin gidişine öyle bir ağlayışı var ki, öyle garip, öyle mahzun, öyle hazin. Yoksun işte, kar yağıyor sensiz şehre. Yüreğimde matemim, içimde sitem ve dilimde hiç düşmeyen bir şiir. Sustum, kilitlerimi kapadım, sustum. Yaralarımı sardım, sustum. Demedim kimselere. Bir çığlık kanıyor en derininde yüreğimin. Yolcuyum, uzak, çok uzaklardan geldim. Yorgunum. Ellerim boş, boynum bükük. Gözyaşı dolu heybemde. Kalbimi alıp getirdim sana. Ayrılıklarla delik deşik kalbimi. Başka bir şeyim de yoktu getirecek. Dalımda güz türküleri, koynumda ateş. Seni aradım bir kentin sokaklarında. Yapayalnız ve yorgun. Yoktun, yoktun, yoktun.
Çocuklara sordum, ağladılar. Irmaklara sordum, çağladılar. Çiçeklere sordum, boyun büktüler. Ağaçlara sordum, yaprak döktüler. Sığındığım kuşlar da uçtu gitti. Bir başıma kaldım ortalarda. Sen ki yetim bir bahçede, bir tomurcuktun hayatın kollarında. Çiçeklerin nazlısı, küskünüydün gönlümün. Bütün gün seni aradım. Yorgun ve yalnız. Acılı bir yel gibi dolaştım durdum sokakları. Yoktun, yoktun. Pınarlara sordum, akıp gittiler. Yıldızlara sordum, bir bir söndüler. Sigaramı efkar ettim, savurdum gökyüzüne. Sonbahar sardı boynumu yaprak yaprak. Sonra, sonra yavaş yavaş bedenime girdi acı. Senden ne bir ses vardı, ne de bir nefes. Gülüşünü, gözlerini, sesini takıp koluma, vedalar bıraktığım durakta şiirler okudum. Aklımı yitirdiğimi sanıp acıyan gözlerle bakıyordu herkes. Sonra gözlerimi, ağlamaktan yorgun gözlerimi, ulaşamayacağım uzaklara yolcu ettim. Kara trenlere mendil sallayarak, duygularımı bir vagona kilitleyip, bin ah sürüp dudaklarıma sustum, sustum, sustum. Ne kadar susulacaksa o kadar sustum. İstedim ki kalbinin durduğu yer, kalbimin durduğu yer olsun. Kalbimin durduğu yer olsun.